Damn. Yeah. Yeah.
Herkese merhaba. 80 günde Devir Türkiye 66. gün videosuyla devam ediyoruz. 66. gün Ahmet Aziz çok güzel bir kahvaltı hazırlamıştı sabah. Kahvaltının ardından odaya geçtim. Biraz daha dinlendim. Aşure yapıyorlardı. Aşure yemeden gitmek olmazdı. Ve yolum kısa olacaktı. Düz bir yolum vardı. O nedenle çok da acele etmedim. Saat 1 gibi Karaman'dan ayrıldım. Ahmet bana çıkışa kadar eşlik etti. Sonrasında Konya için sürüşe başladım. 3 saat aralıksız sürüş yaptım. Düz bir platoda ilerledim. Bir mola verdim. Ondan sonra tekrar yola koyuldum. En son saat 6:30 civarında hava kararırken Konya'ya giriş yaptım. Konya'da Yücel abi ve Barbaros abi beni karşıladı, misafir ettiler. Konya en çok davet aldığım illerden bir tanesiydi. Yaklaşık 10 kişi beni davet etmişti. Ben ilk çağıran, ilk davet edeni gitmeye karar vermiştim. Yücel abi ve Barbaros abi beni karşıladı Konya'da. Bisikletimi Barbaros abinin dükkanına bıraktık. Sonrasında çok güzel, lüks bir yere yemek yemeye gittik. Önce bamya çorbası içtik, ardından kıymalı pide, tandır üzerine tatlı, bayağı güzel bir akşam yemeği yedim. Akşamında 5 yıldızlı bir otelde konaklamam için bir yer ayırtmışlardı. İlgi alaka çok güzeldi, sağ olsunlar. Ben genelde tercih etmiyorum, bir otelde kalmayı tercih etmiyorum. Beni misafir edecek bir insanın yanında kalmayı tercih ediyorum. Kimseye masraf olmak istemiyorum ama yapmışlar. Bu seferlik böyle oldu. Bana sürpriz oldu. 66. gün videosu gelsin. Mısırların arkasında da elma tarlaları var. Burada bolca elma yetiştiriyorlar. Ve güzel bir elma kokusu var. Hoş. Şu an Konya'ya doğru ilerliyorum. Burası Kazım Karabekir, nüfusu 3400, 23. kilometredeyim. Yaklaşık bir saat oldu yola çıkalım. Burada Kazım Karabekir'de sağ tarafı yürüyüş yolu yapmışlar yayalar için. Sanırım burada bir üniversitenin bölümü var. Üniversitede gençler var herhalde. Konya 74, Çumra 51 kilometre mesafede. Şimdiye kadar 32 kilometre yol geldim. 1 saat 20 dakika, 26 dakika oldu. Dinlenme sürüşü tarzında ilerliyorum. Çok sıkı tempo yapmıyorum şu an. Yollar çok güzel. Evet, şu an 41. kilometredeyim. Konya il sınırından içeri doğru geçtim. 41,5 kilometre.
47. kilometredeyim. Devam ediyorum. Biraz önce ilk defa düştüm turumda. O da petrol ofisinden çıkarken sağ pedal kilitlenmiş. Basınca ayağımdan kaydı. Böyle hafif bir hızla düştüm. Sadece birazcık elim kötü oldu. Elimin üstü de biraz kötü oldu. Sol omzumda birazcık ağrı var. Ve elim de hafif çıkmış olabilir. Ama bunlar büyük şeyler değil. 61.4 kilometre. Burada Çumra'ya doğru yol ayrımı var. Şimdi Çatalhöyük köyü. Çatalhöyük buradaymış demek ki. Bir saat önce sağ taraf herhalde bisiklet yolu olacak. İşaret levha koymuşlar ama tabi araçlar kapatmış, kamucular falan. Sağ taraf bisiklet yolu ve bisiklet yoluna biraz geçecek yer bırakmış insaflı bir şekilde. Burada yolu tamamen kapatmışlar. Tabii zorlarsan belki köşesinden bir ihtimal geçebilirsin. Konya'ya 32 kalmış. Tamam. Öyle yapalım. Doğru. Konya levhasını gördükten sonra hemen ardından bu bisiklet yolu başladı.
66. gün Karaman'dan Konya'ya geçtim. Toplamda 103 kilometre yol gittim. 4 saat 46 dakikalık bir sürüş yaptım. Yükseklik kazanımım 246 metre civarındaydı. Bir sonraki günün videosunda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşçakalın.